Merhaba arkadaşlar. Bugün yine P E S oynuyoruz. Kadrom bu şekilde. Böyle bir kadro yaptım. dört iki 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 gibi ama bu sefer O S ile oynuyorum. Daha önce bir göbekle Bellingham'la oynuyordum ve Pirlo'yu buraya çektim. Hatta şöyle şu Rodri'yi bir tık daha şöyle yapalım. Güzel oldu böyle. Hız kesmeden maça geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim. Rakip geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasman atacak. Hadi. Üçüncü klasmanda. Benim niye sıralamamı göstermiyor? Yeter abi. Yeter, saçmalıklardan bıktım artık ya. Vallahi bu oyun niye böyle ya? Niye böyle ya bu oyun? Şu teröristi tekrar alıyorum. Yapıyorum böyle bir şey. Aldım artık yani, yapacak bir şey yok. Inzaghi de sinirlendiriyor. Inzaghi de yani pas atamıyor. Pas atamıyor adam ya. Pas atamıyor ya. Hmm. Rakip top çevirme oyunu oynuyor. Şimdi abi başlayacak santradan bir sağ kanada atacak. Dönecek orta sahaya. Sonra defansa dönecek. Defanstan bir pas daha. İleri oynayacak. Pas pas. Sonra alacağım. Tekrar kaptıracağım falan filan. Çok uğraştırıyor ya. Baksana tipe. Bir, bir tık defansa çekip başlıyor adam maça. Tamam. Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Ben özledim ama bir tık ileri çekip başlayan Taha'yı ya. Dön. Dön artık. Topu alıp dön. Ah, o zaman gol. Rudy. Kendi kalesine attı kaleci. İyi vurmuştu zaten. Kaleci onu çıkartsa vallahi helal olsun derdim de yani. Çok zor bir top ya bu top. Rodri. En üstte Raul. Raul. Mbappe. Raul olmadı. Hayır ya. Costacurta. Rodri. Rüdiger. Şuraya. O buraya. Hadi al, at artık Osimhen salağı. At artık. Artık yedek kaldın hala aklın başına gelmedi mi? Yedek kaldın hala aklın başına gelmedi demek ki. Ha? Güzel güzel. Seni sevdim dostum. Sen salaksın çünkü. Outside. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım. Costacurta yazsam alamaz. Şöyle. Tık. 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 Evet. Rolle bir anlaşmazlık yaşadık orada. Pirlo çevre kontrolünü yaptı, aldı pası.
Son anda. Haydi Osi. Haydi Osi. Haydi Osi. İndir artık. İndir artık. İyi bir yere indir artık şu topu ya. İyi yere indir artık şu topu ya. Uzaklaştıracağım. Abi yemin ederim yok olmuyor ya. Gördün yani. Aldım bir daha adamın önüne düştü ya. Osimhen kaleci. Üstüne vurdu salak. Üstüne vurdu yani. Geçeceğini hiç düşünmemiştim o topu. Şuraya attım. Deli. Önünü kapat. Kapat önünü. Okey. Şimdi hızlı kontratak yapacağım da unutuyorum. Evet. Şimdi çekersin tabii. Rölanti aldı. Oğlum ne garip bir insansın sen ya. Gerçekten ne garip bir insansın sen ya. Robertson kesti. Mbappe'ye vurdurmadılar. Pirlo, Raul, Raul olmadı kaleci. Şöyle Mbappe bir dönse döndürmediler. Aslında Ruben Dias oynuyor. Çok defans arkasına sarkabiliriz yani. Ruben Dias oynuyor çünkü adamın defansında. Şöyle vurduk uzun. Haydi Osi. İndir artık neyse. İlk yarı bir sıfır üstünlüğümüzle bitti. ikiyi de bulabilirdik ama bulamadık. Sıkıntı yok. bir sıfır da iyidir ama riskli skordur. Bir gol daha bulmak istiyorum tabii ki de. Bir hamle yaptık. Şunu da şöyle yaptık. Onlar kritik hamleler. İzle. Hemen meyvesini alacağım o hamlelerin. Şöyle yaptık. Lan ne- nereye atıyorsun? O da olur. Olmaz olmaz. Nereye atıyorsun gerizekalı? Costa Curta aldı. Şimdi Osimhen'i aşağı çektik. Aldık. Osimhen attı. Haydi Mbappe. Mbappe, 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 Mbappe. Aldık. Aldık, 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 aldık. Cruyff üste çekeceğim.
Al al al. Güzel. Deli. Şöyle Osimhen. Pirlo. Hayır, hayır. Ben nereyi gösterdim oyun? Çok güzel sıyrıldı Cruyff. Cruyff çok güzel sıyrıldı da Reece James çok hızlı geldi orada. Hemen kapattı orayı. Pirlo yolladı. Robertson. Hemen değişikliğe gidelim. Haydi. Sen toparlanana kadar zaten maç bitecek geri zekalı. Alalım. Güzel oyuncular alalım. Haydi. Leao girdi. O Inzaghi girdi. Yedekten alalım Inzaghi bundan sonra. Şunu aldık. Messi'yi aldık. Bir de bir de bir de bir de bir de. Şunu alalım. Aa, dost kalmış. Dost kalmış. Bu hoş olmamış. Hoş karşılamadım bunu. Bu durumu hoş karşılamadım. Hmm. Hadi bakalım. Şimdi şöyle şu tarafa da... Oğlum orada adam mı varmış? Messi. Messi. Messi gerçekten mükemmel bir detay. Messi gerçekten mükemmel bir detay ya. Çok iyi bir gol. Önüne alışı o. Alışıyla çalım attı zaten. Çift vuruş. Ters ayakta. Köşeye. Çok güzel. Kötü pas ama. Aşağı oynayacak. Oynamadı. Offside yok mu? Şu taraflara baktık. Deli. İndirdi Costacurta. Ananı satarım senin Costacurta. Senin ananı satarım ama Costacurta. Öyle oluyor mu ya? Öyle oluyor mu abi? Costacurta mal mısın ya? Salak ya. Morali bozdu yine bizim ya. Şöyle attı Pirlo. Osimhen. Oğlum ben bu adamı çıkartmadım mı? Allah Allah. Kalmış bu gerizekalı maçta ya. Ben Lautaro alacaktım onun yerine. Unutmuşuz. Nasıl oyuncu değiştirmeyi unuturum ya? Evet yedik değil mi? Aldı topu. Gördün abi. Bıraktı ya. Bıraktı yani. Bildiğin topu rakibe bıraktı orada. Ya başka bir açıklaması yok bunun. Messi. Messi gidiyor. Messi, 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 Messi. Taktı arkasına üç kişiye. Messi, Messi, Messi.
Şuraya attık. Pirlo indirdi. Messi. Messi faul yok mu? Yok deme. Yok. Tabii yok. Yok. Yok yani. Neden faul olsun ki o pozisyon? Messi. Messi gidiyor. Messi. Messi artık yeter. Leao gitti aldı topu. Leao kesti. Osimhen aptal herif. Onu da at artık ya. Zaten acık, açlıktan gebereceğim. At onu da ya. Şöyle yaptık. Haydi Rodri. Senin o. Bitti. iki bir kazandık. Yani daha çok da atabilirdik. Messi maçına da olmuş. Ama olmadı. Oyuncu derecelerini de gösterelim şöyle. Hatta rakibin sıralamayı da gösterelim. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.